Mısır'ın El-Ehli ve El-Masri takımları arasındaki maçta çıkan olaylar nedeniyle ülkede tansiyon düşmüyor. Port Said kentindeki maçta yetmiş dört kişinin öldürülmesi başkent Kahire'deki yönetime duyulan öfkeyi artırdı. Olaylardan Mübarek rejiminin kalıntılarını sorumlu tutan Mısırlılar Kahire'deki İçişleri Bakanlığı'nı ablukaya aldı. Göstericiler bakanlık binasına saldırırken etrafta barikat kuran polis de kalabalığa karşı göz yaşartıcı gaz kullandı. Çatışmalarda çok sayıda kişi yaralandı.
انا من الاطرش الاهلاوي.
El Aras'tan geliyorum ve El-Ehli taraftarıyım. Bütün olaylardan polis sorumludur. Stadyuma girmeden önce taraftarlar aranırdı ama bu kez yapmadılar.
ال- العملية مش عملية كورة ولا عملية حاجة، دي كره قدم.
Bu sadece bir futbol maçında görülen şiddet olayı değildir.
وهو المجلس العسكري مش سائل في الاثنين.
Daha önceden planlanmış bir vakadır. Askeri konsey lig maçlarının güvenliği konusunda söz vermişti.
المباراة كان هو وعد ان اي مباراة تتلعب المفروض يسيب السلطة، يسيب، ادام مش قد المسؤولية يسيبها بصراحة يعني.
Bence istifa etmeleri lazım. Çünkü artık güvenilir insan olmaktan çıktılar. Öfkeli göstericilerin bir kısmı da sabah saatlerinden itibaren Tahrir Meydanı'nda toplandı. Cuma namazından sonra binlerce kişinin katıldığı gösterilerde ise bir kez daha protesto sesleri duyuluyor.